Merhabalar, Dilek Okuyucu ben. Erzurum Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü Yapı Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Bugün sizlere Erzurum Teknik Üniversitesi Yapı Mekaniği Laboratuvarı'ndan sesleniyorum. Yürütmekte olduğumuz bir TÜBİTAK 1001 projesi hakkında bilgi vermek üzere buradayım. Projemiz aslında bölgemiz için önemli bir çalışma. Kışların uzun ve soğuk geçtiği Erzurum gibi karasal iklimin hakim olduğu şehirlerimizde kışın betonarme inşaatın önünü açabilme adına bir çalışma yapıyoruz. Çalışmamızın birinci fazı TÜBİTAK tarafından desteklendi. Kışın soğuk havalarda dökülen betonarme kirişlerin yazın dökülen kirişlerle davranış ve dayanım bakımından karşılaştırmasını yapıp acaba kurguladığımız yöntemle kışın betonarme imalat devam edebilir mi? Bölgede kışın inşaat sektörünün önünü açabilir miyiz? Zaruri durumlarda kışın betonarme imalat yapılması gerekirse buna bir çözüm, ekonomik bir çözüm üretebilir miyiz? Bu amaçla yola çıktık. Yaklaşık 40'a yakın tam ölçekli betonarme kiriş testi yaptık. Bunların tabii bir bölümü yazın normal atmosferik koşullarda imal edildi. Yaklaşık %70'lik kısmı ise kışın farklı atmosferik hava sıcaklıklarında, bunlar -15 derece ve altı, artı 5 ila -15 derece arası idi. Testleri yapmak üzere numunelerimizi hazırladık. Arkamda gördüğünüz düzenekte bunları deneye tabi tuttuk ve sonuç itibariyle de çalışmakta olduğumuz, üzerinde yoğunlaştığımız projeyle kışın aslında betonarme imalatın yapılabileceği sonucuna ulaşıyoruz. Tabii bu bir başlangıç projesi. Devamında iki faz daha düşünüyoruz. Betonarme kolon ve betonarme döşeme davranışlarını da incelemek istiyoruz. Burada tabii önemli olan bizim için bir başka husus, projelerimizde biz lisans ve lisansüstü bursiyer arkadaşlarımızla çalışıyoruz. Onlar olmasaydı zaten projeyi yapmamız mümkün değildi. Laboratuvar şartlarımız bu tür büyük çaplı deneylere, deneysel yapı mekaniği araştırmalarına son derece elverişli. Proje kapsamında TÜBİTAK STAR kanalından iki bursiyer arkadaşımız bizlere katıldı. Bu arkadaşlarımız lisans bursiyerleriydi. Bunun haricinde yüksek lisans ve doktora düzeyinde yine üniversitemiz öğrencileri projemize katkı sundular. Şu sıralar projemizin sonuçlarını hazırlama ve sunma dönemindeyiz. Araştırma anlamında meraklı olan gençlerimizi, üniversitede araştırma yapıp bilgi üretmeyi düşünen gençlerimizi üniversitemize bekliyoruz. Gelin yarınları birlikte şekillendirelim.